Herkese merhaba. Bu videoda emtia piyasasında öne çıkan son gelişmeleri ve dikkatimizi çeken birkaç grafiği paylaşacağız. Son dönemde özellikle petrol ve doğalgaz fiyatlarındaki sert yükselişler gündemde öne çıkarken diğer emtialarda biraz daha karışık bir seyir izledik. Öncelikle doğalgaz fiyatlarını inceleyecek olursak fiyatlardaki sert yükselişin iki bin on dört zirvesine kadar taşındığını görüyoruz. Özellikle Avrupa'da kriz haline dönüşen enerji üretim sorunu doğalgaz fiyatlarında çok ciddi bir zıplamaya neden oldu. Geçtiğimiz günlerde Rusya Devlet Başkanı Putin'in Avrupa'ya doğalgaz tedariğinde destek olacaklarına dair açıklamaları piyasayı biraz olsun rahatlattı. Ancak yine de fiyatlar üzerindeki yükseliş baskısı tamamen kaybolmuş değil. Amerika'daki stok durumuna bakacak olursak son beş yıllık ortalamanın yüzde beş altında seyrettiği görülüyor. Dolayısıyla Avrupa'daki kadar ciddi bir stok probleminden bahsetmiyoruz. Ancak yine de henüz kış mevsimi gelmeden stok ve üretim sorunları yaşanması tedirgin edici. Kış koşullarının sert geçmesi halinde fiyat yükselişlerinin devamını görebiliriz. En yakın direnç olarak altı buçuk seviyesini takip ediyoruz ve kısa vadeli destek bölgesi olarak dört doksan seviyesi önemli görünüyor. Son dönemde emtia grubunun geneline kıyasla zayıf seyreden, hatta gerileyen bakır fiyatlarında bu hafta önemli bir toparlanma görüyoruz. Grafikte beyaz çizgiyle gösterilen ve Mayıs ayından bu yana izlenen düşüş trendinin kırıldığı görülüyor. Fiyat yükselişini destekleyebilecek faktörlere baktığımızda bu grafikte gösterilen Londra Metal Borsası bakır stoklarının Ağustos sonundan bu yana ciddi bir düşüş kaydettiği görülüyor. Ayrıca enerji krizi sadece petrol ve doğalgaz fiyatlarını değil, bakır gibi birçok emtianın üretim maliyetlerini yukarı çekiyor, hatta enerji kesintileriyle üretimin aksamasına neden oluyor. Dolayısıyla bunların sonucu olarak bakır da emtialardaki fiyat yükselişi hareketine tekrar katılmış görünüyor. Ayrıca yine Londra Metal Borsası spot ve üç ay vadeli bakır fiyatları arasındaki farka baktığımızda son iki üç gün içinde sıfırdan yüz yirmi beşe yükseldiğini ve bunun iki bin on ikiden bu yana en yüksek seviye olduğunu görüyoruz. Spot fiyatın üç ay vadeli fiyata göre çok daha pahalı olması piyasadaki arz sıkışıklığının işareti olarak okunabilir. Tekrar fiyat grafiğine dönecek olursak dört yüz seksen beş zirvesinin olası bir hedef olduğunu söyleyebiliriz. Düşüş trendini kırdığı dört yüz otuz dört yüz otuz beş bölgesi ise ana destek bölgesi olarak izlenebilir. Tarımsal emtia tarafında mısır ve soya fiyatlarındaki gerileme dikkat çekiyor. Önceki videomuzda da mısırdaki zayıflığa ve beş yüz elli seviyesinin önemine vurgu yapmıştık. Bu seviye üzerinde kalıcı olamayan mısır fiyatları son olarak on iki Ekim'de açıklanan Amerika stok ve üretim verisinin beklentinin üzerinde gelmesiyle beş yüz sente yaklaştı. Ayrıca bu hareketle birlikte beş yüz yirmi civarında bulunan iki yüz günlük ortalamada kırılmış oldu. Stoklardaki son revizyonlarla birlikte düşük stok endişelerinin azaldığını söyleyebiliriz. Bu da haliyle fiyatı negatif etkiliyor. Daha geniş bir zaman dilimi için grafik incelediğimizde de beş yüz kırk beş yüz elli bölgesinin önemini görüyoruz. Bahar aylarında izlenen rally sonrası bu desteğin kırılması satış baskısını arttırdı. Tekrar üzerine atması halinde yükseliş trendinin devamından bahsedebiliriz. Soya'da da benzer şekilde bahar aylarında hızlanan yükseliş, yaz aylarında korkulan kadar kötü etkilenen bir üretim olmadığı için fiyatların yönünü aşağı çevirdiğini görüyoruz. Sona yaklaşan Amerika soya hasadında tahminler on iki Ekim raporunda stok ve üretim için yukarı revize edildi. Bu da fiyatları aşağı çeken bir gelişme oldu. Uzun vadeli grafikte de bin yüz doksan civarının önemi görülüyor. iki bin on altı yılında ve geçen yıl sonunda test edilen bu bölge kırıldıktan sonra hızla yukarı hareket ettiğini görmüştük. Tekrar bu seviyenin altına gerilemesi teknik olarak negatif olacak. Kahveyi önceki birkaç emtia videomuzda da paylaşmıştık. Brezilya'daki üretim sorunları fiyatları yukarı taşımaya devam ediyor ve buna istinaden hem temel hem de teknik olarak kahveyi beğenmeye devam ediyoruz. Tekrar büyük resimde teknik görünümü hatırlatmak gerekirse, geçen yıl düşüş trendini kıran kahve fiyatları yüz kırk direncini de kırmasıyla iyice kuvvetlenmişti. Temmuz ayında iki yüz on yedi nokta seksen beşe kadar yükselen fiyatın son birkaç gündür tekrar bu bölgeyi test ettiği görülüyor. Bu bölge aynı zamanda iki bin on dört zirvesi olarak da dikkat çekiyor. Üzerinde kapanış olursa yeni bir rally görebiliriz. Son olarak yine geçtiğimiz günlerde gündemde öne çıkan pamuk fiyatlarını incelemek istiyoruz. iki bin on bir yılından bu yana geçilemeyen doksan beş yüz sent bölgesindeki direnç kırıldı ve bunu takiben çok sert bir yükseliş izledik. Neredeyse on yıldır kırılamayan bir direnç bölgesinde biriken enerjiyle bu tip sert bir yükseliş olması oldukça normal. Yükselişin ardından yatan sebeplerden en önemlisi tabii ki bu yıl birçok emtiada geçerli olan arz sıkışıklığı oldu. Fiyat hareketine daha yakından bakacak olursak hızlı yükseliş sonrası fiyatların hafif gerilediğini görüyoruz. Kısa vadede yüz yedi önemli bir seviye olarak görünüyor. Bu seviye üzerine çıkması durumunda tekrar yüz on beş civarı test edilebilir. Yine kısa vadede destek olarak yüz üç buçuk seviyesi takip edilebilir. doksan beş yüz sent bölgesi ise ana destek olarak önemli olmaya devam edecek. Temel açıdan da bu hafta açıklanan WASDE raporunda hem stok hem de üretim tahminlerinin aşağı çekilmesi pamuk fiyatları için pozitif bir gelişme. Tüm emtialarda geçen yıldan bu yana devam eden yükseliş eğilimini bu grafikte yer alan emtia endeksinde rahatlıkla görebiliyoruz. Son dönemde hızlanan yükselişle bu endeks Ocak iki bin on beş seviyelerine geldi. Bu momentumun korunması global enflasyon endişelerini gündemde tutmaya devam edecektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.